İş insanı Oğuz Mengüllüoğlu, Hatay Voleybol Spor Kulübü sporcularına forma hediye etti.
Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum.
Şanlı Hatayspor'umuzun formasını hediye ediyoruz.
Kızlarımıza bu vesilede, bu vitrinde yer açtığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Onlar adına hepinize hayırlı olsun, teşekkür ederim.
Hatay Büyükşehir Dernekler Federasyonu ev sahipliğinde gerçekleşen etkinliğe Federasyon Başkanı Metin Daşçıoğlu, Armutlu Camii Derneği Başkanı Süleyman Mengüllüoğlu, Hatay Mağdur Kadınları Koruma Derneği Başkanı Meral Göçer ve sporcular katıldı.
Burada çok e, bana göre önemli ve değerli bir etkinlik e, yapmak amaçlı bulunmaktayız. E, Hatay Voleybol Spor Kulübü değerli hocamız Mehmet Pekmez hocamız ve değerli öğrencilerimiz e, başarısını hep birlikte kutlayacağız.
Gençlerin, sporcuların ve mağdur olan kadınların her zaman yanında olacağımızı.
Armutlu Camii Derneği Başkanı Süleyman Mengüllüoğlu da sporculara başarılar diledi.
İnşallah e, nice nice şampiyonluklar yaşarlar. E, Hatay'ımızın böyle gençlere, böyle voleybolcu, iyi sporculara ihtiyacı vardır. E, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Genç iş adamı Oğuz Mengüllüoğlu ise her zaman sporun ve sporcuların yanında olacağını söyledi.
Biz e, Metro Oto Kiralama ailesi olarak spora, sporcuya her zaman değer verdik. E, her zaman destek çıktık. İnşallah bu e, forma altında nice şampiyonluklar görürüz, nice başarılar görürüz. Başarılarının devamını diliyorum.